İbrahim bin Ethem Hazretleri biliyorsunuz adını çok duyduk. Büyük evliyalardan, evliyaların piri, evliyaların reisi konumunda Belh şehrinin sultanı iken tacı tahtı bırakıyor. Tabi birçok şey sebep oluyor, birçok şey vesile oluyor. Onlardan birisi kargadır değil mi? Ne yaptı? Bir eliyle altınlarla oynarken diğer taraftan alimleri getiriyor, vaaz ettiriyor. Ne o tarafa tam gidebiliyor ne bu tarafı tam bırakabiliyor. Bir türlü olmuyor. Avlanmayı çok seviyor. Bir gün vezirlerinin yanına alıyor, ava çıkıyor. Tam böyle sofrayı koyuyorlar avda. Tam yemeği yiyecekken karga geliyor. Sofradaki ekmeği kapıyor, gidiyor. İbrahim bin Ethem Hazretleri'nin de dikkatini çekiyor. Yani sofra açılır açılmaz bunu yapıyor karga. Nedir yani? Var bir hikmet, kargayı takip etmeye başlıyor. Bir bakıyor ki bir ağacın tepesinde eşkıyalar tarafından soyulmuş bir adam. Oraya bağlanmış. Adamın malını mülkünü almışlar. Elbisesine kadar adamı soymuşlar ve adamı ağacın tepesine bağlamışlar. Karga ekmeği alıyor, geliyor adamın şu göğsüne oturuyor. Adamın ağzını açıyor ama adamın elleri bağlı. Şimdi ekmeği ağzına koysa adam çiğneyemeyecek. Kargayı seyrediyor İbrahim bin Ethem Hazretleri. Ekmekten bir parça koparıyor, adamın ağzına koyuyor. Bir parça koparıyor, adamın ağzına koyuyor. İbrahim bin Ethem Hazretleri bu olayla hidayet buluyor. Tabi damdaki deve meselesi de var. Ama bu olay İbrahim bin Ethem Hazretlerini çok etkiliyor. Diyor ki ağacın tepesinde elleri ayakları bağlı bir kulun bile rızkını Allah bir karga eliyle veriyor da yani benim rızkımı mı unutacak Cenab-ı Allah? Tacı tahtı bırakıyor İbrahim bin Ethem Hazretleri ve terki diyar ediyor. O diyarı bırakıyor, saltanatı bırakıyor, ailesini bırakıyor, çıkıyor gidiyor. Seneler sonra kendi yaptırdığı camiye geliyor. Zamanında kendisi yaptırmış o camiyi. O camiye geliyor, hava soğuk, kış günü, kar yağıyor dışarıda ve kendi kendine diyor ki İbrahim bin Ethem Hazretleri, sen şimdi namazı kıl, sonra burada yat. Dışarı çıkıp ne yapacaksın? Gidecek bir yerin yok. Burada yatarsın, sabah olduğunda da yoluna devam edersin. Yatsı namazı kılınıyor. Yatsı namazı bittikten sonra İbrahim bin Ethem Hazretleri caminin bir köşesine kıvrılıyor, uzanıyor. Caminin bekçisi geliyor. Diyor ki ne yapıyorsun burada? Ya diyor ki yatacağım. Hava soğuk, gidecek yerim yok. Şurada yatayım, kıvrılayım. Sabahleyin de çıkarım, yoluma devam ederim. Bekçi bunu bir tutuyor ayağından. Kafasını merdivenlere vura vura ayağından sürükleye sürükleye dışarıya atıyor. Cami, İbrahim bin Ethem'in yaptırdığı cami, bekçi ona bağırıyor. İbrahim bin Ethem senin gibi çulsuzlar için yaptırmadı bu camiyi.
Tanımıyor tabii. Karşısındakinin İbrahim bin Ethem olduğunu bilmiyor. O hiçbir zaman söylemezdi. Sevmezdi böyle söylemeyi, kendisinden bahsetmeyi, ben İbrahim bin Ethem'im demeyi. Çoğu zaman nereye koşuyorsunuz? İbrahim bin Ethem gelmiş şehrimize, onu göreceğiz diyorlar. Ya bırakın o adamı, o adam yaramaz deyince dövüyorlar. Bak dövüyorlar. Ondan sonra mescide gittiklerinde bir bakıyorlar ki dövdükleri İbrahim bin Ethem Hazretlerimiz. Sevmezdi. Şimdi bekçi bu sözü söylüyor. İbrahim bin Ethem senin gibi çulsuzlar için yaptırmadı bu camiyi ve başını merdivenlere vura vura ayağından sürükleye sürükleye alıyor, dışarıya atıyor. Şimdi İbrahim bin Ethem kendi kendine düşünüyor. Bu camiyi ben yaptırdım diyemiyor. Niye? Kibir olur diye. Bak camiyi o yaptırmış, yaptırdığı camiden kovuluyor, kibir olur diye ben yaptırdım demiyor. Bizde nasıl şu anda? Adam caminin bir yerine katkıda bulunmuş ya da adam caminin hizmetinde bulunmuş. Adam temelden başlıyor bitinceye kadar şunu şöyle yaptım, bunu böyle yaptım, bunu buradan buldum, bunu teşvik değil artık. Cami bitmiş artık, ne teşvik? beş bin defa adam yaptığı şeyi anlatıyor. Durmadan anlatıyor. İbrahim bin Ethem kovuluyor camiden, ben yaptırdım diyemiyor. Aman ha kibir olur diye. Sonra kalkıyor, şehre gidiyor. Bakıyor her taraf kapalı. Her taraf. Gidecek bir yer arıyor. Sonunda bakıyor ki bir fırının ışıkları açık. Fırına gidiyor. Fırına varıyor. Orada çalışan işçi geç otur diyor. Aradan iki saat geçiyor. İki saat boyunca hiç konuşmuyor fırıncı. İki saatin sonunda ezan okunmaya başlayınca sabah ezanı. E diyor, nereden geldin, nereye gidiyorsun, kimsin, adın ne, sanın ne? İbrahim bin Ethem Hazretleri diyor ki iki saattir aklın yeni mi başına geldi? İki saattir burada oturuyorum, bir şey sormadın. Şimdi bunları soruyorsun bana. Diyor ki ben iki çocuk babasıyım. Hassasiyete bakın şimdi. Ayrıyeten iki de yetime bakıyorum. Ben burada işçiyim. Bugüne kadar o yetimlerin ve o çocukların boğazından haram lokma geçirmedim. Ben burada işçiyim. Benim çalışma saatim sabah ezanına kadar. Oturup seninle konuşsaydım çalışma saatimden yerdim. O yüzden kazancıma haram karışırdı. Ondan dolayı seninle konuşmadım. Şimdi mesaim bitti. İstediğin kadar seninle oturup sohbet edebiliriz. İbrahim bin Ethem Hazretleri bakıyor ki gerçekten de çok hassas bir adam, takvalı bir adam. Dönüyor ona diyor ki ya sen ne güzel adammışsın. Sen bugüne kadar Allah'tan bir şey isteyip de Allah'ın vermediği oldu mu? Yani bir dua edip de duanın kabul olmadığı oldu mu? Diyor ki sadece bir duam oldu. Allah'tan istedim, diğerleri kabul oluyor ama bir duamı daha Allah gerçekleştirmedi. Allah'tan istedim ama Allah vermedi. Diyor ki nedir? Diyor ki ben Allah'a devamlı yalvarıyorum. Ya Rabbi bu asrın büyük evliyası İbrahim bin Ethem'i bana göster. İbrahim bin Ethem Hazretleri diyor ki o Allah öyle bir Allah ki Sen istedin diye başı merdivenlere vura vura ayağından sürükleye sürükleye de olsa İbrahim bin Ethem'i senin ayağına getirir Cenab-ı Allah. Ve sonra sonra birdenbire İbrahim bin Ethem Hazretleri, sen yeter ki yürekten iste, Allah İbrahim bin Ethem'i senin huzuruna bu şekilde getirir, senin gözlerin önünde de onun ruhunu alır diyor. Ya Allah diyor, orada ruhunu teslim ediyor. Mesele yürekten istemek. Mesele Allah'a gerçek kul olmak, samimi olmak. Kişi samimi olduktan sonra vallahi her zorlukta, her sıkıntıda Mevla bir çıkış kapısı veriyor. Bir yol veriyor Mevla. Yeter ki biz samimi olalım. Allahu Teala cümlemizi ihlaslı kullarından eylesin. Allahu Teala cümlemizi rızası yolunda daim eylesin. Rabbul Alemin bizleri gerçek anlamda ihlas sahibi olanlardan eylesin.